Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu videoda seni gerçekten zorlayacağına inandığımız beş sorudan oluşan bir mantık testi var. Her sorudan sonra otuz saniye içinde cevabı görüntülenecek. Çözerken yanında kağıt kalem bulundurman işine yarayacaktır. Videoyu durdurup soruyu çözdükten sonra cevabını görebilirsin. Hadi başlayalım. Mezarın başında bir kız ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi. Mezarda yatan ağlayan kızın nesi olur? Beyaz adında bir heykeltıraş, siyah adında bir müzisyen ve kırmızı adında bir ressam kahvede buluşurlar. İçlerinden birisi, benim saçım siyah, birinizinki kırmızı, diğerinizinki de beyaz ama hiçbirimizin adıyla saç rengi tutmuyor der. Beyaz çok haklısın diye yanıtlar. Ressamın saç rengi nedir? Şekildeki çubukları en alttakinden en üsttekine doğru sırala. Bir adam postacıya sordu. Üç kızınızın olduğunu duydum. Kaç yaşındalar? Postacı, yaşlarının çarpımı otuz altı eder der. Adam, bundan pek bir şey anlamadım diye cevap verir. Postacı bu sefer, üçünün yaşları toplamı sizin evinizin numarası der. Adam hala bir şey anlamadığını söyler. Postacı, en büyük kızım piyano çalar der. Adam, şimdi anladım diyerek kızların yaşlarını bilir. Peki kızların yaşları kaçtır?
Son olarak aşağıdaki cevaplardan yalnızca bir tanesi doğru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bunun gibi içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.